Merhaba sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün yine tarımla alakalı bir video var. Bu sefer bilgilendirici bir video değil de satılık bir hobi bahçesi. Bu bahçe benim aile fertlerinden yakınımın bir bahçesi. Ben ektim biçtim bahçeyi. Ben ekip biçiyorsam eğer tahmin edersiniz ki bu bahçeye hiç böcek ilacı ya da ot ilacı gibi ilaçlar damlatılmadı. Özellikle hasta olanlar ve organik yiyip içmek isteyenler için bu bahçe dört dörtlük. Bu bahçe dört yıldır bizde, dört yıldır eğer varsa ki bizden önce de temizlenmiştir. Bizden önce de çok ekilmediğini duyarak almıştım zaten. Bildiğiniz gibi atılan ot ilaçları toprağın vitaminini, mineralini sıkıyor ve böylelikle bir şey ektiğinizde verimli olması için ayrıyetten kimyasal gübreler atmak durumunda kalıyorsunuz. Hiç ot ilacı atılmadığı için de yağmur yağdığı vakitte de yabani otlar da coşuyor. Eğer isterseniz siz kendiniz tarlayı ilaçlayabilirsiniz. Ama ben size tertemiz teslim edeceğim. Tarlaya üç ton su hacmi alacak şekilde temiz bir depo koymuştuk. Depo bir kez kullanıldı ama içine boşaltılan su kuyu suyu, yani gölden gelen o kirli su değil. Bir kez yıkadıktan sonra tertemiz içme suyu da doldurabilirsiniz içerisine. Suyun biraz rahat akması ve motor kullanmamak adına yüz yirmi beş santim çeliklerle depoyu havaya kaldırdık. Tabii ki bu motorlu gereçlerle tazyikli su geldiği gibi gelmiyor. Sadece birazcık su akmasını sağlıyor. İsterseniz motorda kullanabilirsiniz. Bunun haricinde tarlaya yaklaşık üç yüz ile üç yüz elli metre arasında gölden gelen su vanaları mevcuttur. Bu vanaların ağzı geniştir, yaklaşık on on beş santim kadar çapı vardır ve tazyikli su boşaltmaktadır. Bu civarda yaşayan arkadaşlar özellikle borular döşeyerek yine yağmurlama sistemiyle çok güzel tarlalarını sulamaktadırlar. Bu civar gölden gelen su ile sulama imkanı olduğundan sulu tarımdır, oldukça verimli bir arazidir. Eğer ki aldığınız takdirde burada en çok köydeki arkadaşların ektikleri ayçiçeğidir, mısırdır ve yine aynı zamanda eve lazım olan her şeyi yetiştirmektedirler. Videoda da göreceksiniz, ben burada daha evvelden taze fasulye yetiştirdim. Biber, patlıcan, domates, bamya, araka, taze fasulye, mısır.
Aynı zamanda kışın ağırlıkla bu bölgede lahana da yetiştirilmektedir. Yine söylemeyi unuttum. E, bölgede yılda iki defa verim alınmaktadır. Mesela bahar zamanı bildiğiniz gibi buğday, arpa gibi ürünler ekilir. Daha sonrasında da Temmuz'da ya kışlık ürünler ya da barbunya da çok iyi verir. Barbunya ekilebilir. Videoda gördüğünüz gibi ben bu bahçeye hiç çiftlik gübresi atmadan dünya kadar ürün elde ettim. Siz çiftlik gübresi atarsanız ne olur düşünün artık. Biraz da buranın çok verimli olmasının sebebi söylediğim gibi asla ot ilacı kullanmadım. iki üç parsel ötesinde yetiştirilmiş fındık ağaçları da var. Fındık da oluyor burada. Ben, e, bundan bir on beş parsel ileride ceviz yetiştirdim. dört yaşında cevizler var. Ceviz de yetişiyor ama bundan sonra bir şey olur mu cevizlere bilmiyorum. Şu anda sapasağlamlar. Bu tarlanın da o sivri kalan kısmından yirmi metre yaklaşık ötede de bir tane ceviz ağacı var. Cinsini bilmiyorum. O da yaklaşık yirmi otuz yıllık var zannedersem. O da sapasağlam ayakta duruyor ve ceviz veriyor. Çiçeği erkenci olmazsa erik de biliyorsunuz ortama uyum sağlayan bir meyve. Aynı zamanda buraya incir de ekilebilir. Bu tarla yola bir parseldir. Çok acil derler ya, öyle bir acil durumumuz yok. E, acil değil diye de hani çok kendimizi kasacak da değiliz. E, dolayısıyla makul bir şekilde hayırlısıyla anlaşma taraftarıyız. İlgilenen arkadaşlar yorumlara yazabilirler. Ben bir şekilde onlara dönebilirim ya da Instagram'dan bir mesaj adresi verebilirim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.